Merhabalar arkadaşlar. Bir takipçim daha hediye veriyor. Ee, gerçi takipçim mi bilmiyorum. Video video ay video ay video oynar. D O oyuna. Hmm. Ay kabul etti. Ay bir dakika. Hmm. Sultan Papağanı. Ya arkadaşlar, e, benim ilk hediyelerim. Görüşürüz. Hediyesi varmış arkadaşlar. Ben de ona hediye verdim. Onu göstermedim. Canım. Ay ah. Bahar tavşanı. Canım. Durun, güzel bir şey verelim. Güzel bir şey. Umarım seversin hip hop tavşan. Onun değerinde mi bilmiyorum ama. Ya canım arkadaşlar ya. Bu da çok tatlı. Oo. Daha iyi veriyor arkadaşlar, bu kız çok minnak.
Hüsna çocuk düşmez. Göktürk.
Ee, ya bırak.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ah, bug'a girdi oyun.
Ne yapıyorsun hadi?
Arkadaşlar ya. <laughs> Kanalıma abone ol canım. Dur video oyunu gireyim de videodasın canım. Canikom.
Aferin kızım, ne güzel yapmışsın burayı.
Kanalıma abone olmuş.
Olmuş mu?
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ismi de Naciye. Canım oy. Teşekkürler değil. Ay burası ne? Verdi, peti kalmadı. Hediyem. Bu da benim sana hediyem Canikom. Hmm, canım. Arkadaşlar hediye veremedi, kızın hediyesi kalmadı.
Göktürk ne güzel oynuyorsun öyle sen.
Dur, dur canım, sana bir hediyem var diyelim. Arkadaşlar. Ay Allah bismillah. İki saattir buraya girip duruyorum ya.
Baba.
Hmm.
Çekeyim seni videoya.
Ne verelim arkadaşlar? Şimdi çok minik ama iyilik veremem. Üzgünüm o yüzden.
Hı.
Şimdi onun bir kat bir kat diğerine bir şey verin.
Göktürk.
Arkadaşlar pet vere vere peti kalmadı ya kızın. Hmm. Hayır, daha hediye verme bana. Hediye verme istemiyorum.
Hüsna düzgün yap.
Canım. Hediye verme. Ben sana vereceğim çünkü Canikom. Şimdi ne versem?
Gel oğlum.
Ben de damatçılı vereyim. Canım. Canım. Arkadaşlar hep ben, ben, ben mi size hediye vereceğim? Birazcık da siz bana verin. Allah Allah. <laughs> Hediye. Arkadaşlar bir sürü sultan papağanı var. Bana hediye verebilecek olan var mı? Ne kadar güzel ama ayıp oluyor arkadaşlar ya.
Shemasal da online olmadı.
Evet, ona hediyesini vermeyi e, düşünüyoruz arkadaşlar. Hediye almayı severim diyor.
Eğer onu bulamazsak başka birine vereceğiz.
Evet yani shemasal online ol yani. Hmm, tilki mi versek arkadaşlar? Benim çok sevdiğim bir pettir tilki. Ama
Sen televizyonu kapatır mısın?
hmm, tavuk verelim birinci seviye arkadaşlar. Canım. Tamam. Canım. Ay. Bu da hediye verecek herhalde. Kalp atalım. <laughs> Video oyunu diyelim arkadaşlar. Çünkü video oyunu yani, yalan da değil. Arkadaşlar bana ilk defa <laughs> hediye veriyorlar gerçekten. Ha, benim posta bankası. Kabul edecek mi bakayım, yoksa hediye değildir. Senin için diyor. Yani ya. Tüm takipçilerim çok tatlı. Minnoşkolar. Bakın kabul edecek mi? Arkadaşlar böyle yapın açınca çekiniyorum ya. Çekiniyorum böyle olunca da. Çok güzel. Arkadaşlar millet ayıcık toplarken benim bir kediye seviniş şekli. Ha. Aa. Aa, sürpriz kutu. Bu ne? Aa, güzel. Sürpriz kutu. Alsaydık acaba ne çıkacaktı içinden? Hediye almayı severim diyor. Hmm. Hediye olarak sana ne verebiliriz? Taşıma seni kabul ederim. Hediye olarak sana hediye olarak sana sana ne verelim? X X Nora X X'in e, diyor olmaz. Nuriye T'ninki hiç olmaz. Hmm, ne verebiliriz? Bahar tavşanı da hediye veremeyiz. Arkadaşlar Sultan Papağanı verelim çünkü hepsi hediye. Kedi diyelim de kedi. Kedi. K E D I. Kedi canım.
Dur madem hediye almayı seversin canısın. Sultan papağanları bir gitsin yeter artık. Al canım hediye hediye. Al hepsi sana hediye. Sultan papağanlarını elden çıkarmam lazım. İki tane binek yapabiliyorsun çünkü. Arkadaşlar benim ilk binek e, yaptığım pet Şahin'di. Ondan sonraki pet e, şey Sultan papağanıydı. Gökşe Sultan papağanıydı. Papağanıydı. Anne binek yapmaya başlamıştı. E, hep anneme balçıklı şeyler çıkıyordu. Hediye almayı severim. Kardeşim. Hep ben mi size hediye vermek zorundayım ya? Allah Allah. Mesela arkadaşlar petim yok. Ha, petim yok verecek. Ne vereyim ben kıza? Zaten verdiklerinin yarısı hediye, ne vereyim? Anne, polis köpeği çekiliş için miydi?
Bilmem. Her mesleklerden bir tanesi çekiliş için.
Bu çekiliş içinmiş arkadaşlar. Ah, ah ar- arkadaşlar. Oyunun bug'a girdi.
Ver, ver.
Yok, oyunun bug'a girmemiş arkadaşlar. Ne verelim? <laughs> Sultan babam dalga geçiyor gibi, tövbe yarabbim. Ee, üç tane sultan papağanı verelim arkadaşlar.
Çek.
Aa, binek kedi, bu da hediye. Bence bu da hediye. Aa, bir de kahverengi.
Yapma.
Bu değerli mi?
Ya belki bu video güzel olmadı.